Abi bir şey yap. Sen. Ne öldürdü oğlum senin babanı bunlar? Psikopat öldürecek kızı.
Bereketli Topraklar, daha ilk bölümünden itibaren izleyiciyi içine çeken o derin hikaye, Bereketoğulları ve Karahanlılar arasında yıllardır süren o görünmez savaş, sözde barışın ardında saklanan o karanlık sırlar ve bir anda Adana'ya gelen Savcı Nevim'in, Ömer Bereketoğlu'nun bütün dengelerini alt üst eden o gelişi, daha ilk saniyelerden itibaren izleyiciyi içine çeken güçlü bir aşk ve çatışma hikayesi vardı. Ama ekranların acımasız gerçeği bambaşkaydı. Dizi beklenenden çok daha erken final yaptı ve birçok izleyici bunun neden olduğunu sorgulamaya başladı. Gerçek sebep neydi? Kanal mı istemedi? Yapım şirketiyle anlaşmazlık mı yaşandı? Yoksa perde arkasında bambaşka şeyler mi vardı? Aslında süreç dışarıdan göründüğünden çok daha sessiz ve çok daha ağır ilerledi. Dizinin maliyeti yüksekti. Reklam gelirleri düşüktü. Bu sezon neredeyse tüm yapımlar teker teker final kararları alırken Bereketli Topraklar da aynı kaderle yüzleşmek zorunda kaldı. Çünkü ekran dünyası duygularla değil, rakamlarla karar veriyor. Dizi her pazar akşamı Show T V ekranlarında yayınlanıyordu ama reytingler bir türlü iki puan bandının üzerine çıkamıyordu. Her hafta umutla beklenen ekran grafikleri de her hafta biraz daha düşüyordu. Oysa başrolde Engin Akyürek gibi güçlü bir isim vardı. Gülsim Ali gibi sevilen bir oyuncu vardı. Ömer Bereketoğlu'nun ailesini koruma mücadelesi, Savcı Nevim'in adalet arayışı, iki güçlü karakterin çarpışan dünyası daha uzun soluklu bir hikayeye çok uygundu. Ama ne yazık ki ekranın kaderini belirleyen hep aynı şey oldu: izlenme oranları. Kanal artık daha fazla zarar etmemek için kesin kararını verdi. Dizi beşinci bölümüyle ekranlara veda edecekti. Oyunculara haber sessizce iletildi. Set tamamlandı. Kamera son kez kayıt dediğinde herkes bunun artık dönüşü olmayan bir veda olduğunu biliyordu. İzleyiciler henüz bölüm yayınlanmışken büyük final haberini aldı. Sosyal medya karıştı. Neden? Nasıl? Bu kadar erken mi? Soruları art arda geldi. Sadık izleyiciler vardı ama sosyal medyadaki destek reyting tablosuna yansımayınca Bereketli Topraklar o sessiz vedasını gerçekleştirmek zorunda kaldı. Dizinin final bölümü otuz Kasım Pazar akşamı yayınlanacaktı ve bu final izleyiciyi hem şaşırtacak hem de duygulandıracaktı. Savcı Nevim ile Ömer Bereketoğlu arasındaki o gerilim, o karşı koyamadıkları çekim son bölümde güzel bir olaya dönüşecekti. Finalin son sahnelerinde ikilinin evlilik kararı, hikayenin o karanlık çatışma tonunun içinden sıyrılıp gelen bir umut ışığı gibi olacaktı. Tüm kaoslara rağmen bir mutluluk kapısı aralanacaktı. Ama yine de hikayenin bitişi izleyicide buruk bir tat bıraktı. Çünkü bu dizi aslında uzun yıllar sürebilecek bir potansiyele sahipti. İki aile arasındaki güç savaşı, şehrin kaderini değiştiren kadın, sırlarla çevrili barış, her biri onlarca bölüme yayılabilecek derinlikteydi. Yine de ekran dünyası affetmiyor. Bir dizi beş puan bandının altına düşüyorsa sonu neredeyse kaçınılmaz oluyor. Bereketli Topraklar da bu gerçeklerle yüzleşti. Henüz yolun başındayken, henüz hikaye yeni nefes almışken final yapmak zorunda kaldı Esola. Ama izleyicilerin zihninde bıraktığı iz, karakterlerin yaşattığı duygular, Savcı Nevim'in kararlılığı, Ömer Bereketoğlu'nun ailesini korumaya çalışan yorgun mücadelesi, hepsi hala konuşuluyor, hala merak ediliyor. Belki başka bir platformda devam eder mi? Belki ileride yeniden doğar mı? Bu sorular hala birçok izleyicinin aklında dönüp duruyor. Biz ise dizinin son anına kadar ortaya çıkan tüm gelişmeleri, tüm arka planları ve finalde yaşanan o beklenmedik güzel sürprizi anlatmaya devam edeceğiz. Yeni haberler geldikçe sizlerle paylaşacağız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Bereketli Toprakların hikayesi bitse bile konuşulacak çok şey var. Ve şimdi bu duygulu hikayenin ardından yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bereketli Topraklar daha ilk bölümünden itibaren izleyiciyi içine çeken o derin hikaye, Bereketoğulları ve Karahanlılar arasında yıllardır süren o görünmez savaş, sözde barışın ardında saklanan o karanlık sırlar ve bir anda Adana'ya gelen Savcı Nevim'in, Ömer Bereketoğlu'nun bütün dengelerini alt üst eden o gelişi, daha ilk saniyelerden itibaren izleyiciyi içine çeken güçlü bir aşk ve çatışma hikayesi vardı. Ama ekranların acımasız gerçeği bambaşkaydı. Dizi beklenenden çok daha erken final yaptı ve birçok izleyici bunun neden olduğunu sorgulamaya başladı. Gerçek sebep neydi? Kanal mı istemedi? Yapım şirketiyle anlaşmazlık mı yaşandı? Yoksa perde arkasında bambaşka şeyler mi vardı? Aslında süreç dışarıdan göründüğünden çok daha sessiz ve çok daha ağır ilerledi. Dizinin maliyeti yüksekti. Reklam gelirleri düşüktü. Bu sezon neredeyse tüm yapımlar teker teker final kararları alırken Bereketli Topraklar da aynı kaderle yüzleşmek zorunda kaldı.
Çünkü ekran dünyası duygularla değil, rakamlarla karar veriyor. Dizi her pazar akşamı Show T V ekranlarında yayınlanıyordu ama reytingler bir türlü iki puan bandının üzerine çıkamıyordu. Her hafta umutla beklenen ekran grafikleri de her hafta biraz daha düşüyordu. Oysa başrolde Engin Akyürek gibi güçlü bir isim vardı. Gülsim Ali gibi sevilen bir oyuncu vardı. Ömer Bereketoğlu'nun ailesini koruma mücadelesi, Savcı Nevim'in adalet arayışı, iki güçlü karakterin çarpışan dünyası daha uzun soluklu bir hikayeye çok uygundu. Ama ne yazık ki ekranın kaderini belirleyen hep aynı şey oldu: izlenme oranları. Kanal artık daha fazla zarar etmemek için kesin kararını verdi. Dizi beşinci bölümüyle ekranlara veda edecekti. Oyunculara haber sessizce iletildi. Set tamamlandı. Kamera son kez kayıt dediğinde herkes bunun artık dönüşü olmayan bir veda olduğunu biliyordu. İzleyiciler henüz bölüm yayınlanmışken büyük final haberini aldı. Sosyal medya karıştı. Neden? Nasıl? Bu kadar erken mi? Soruları art arda geldi. Sadık izleyiciler vardı ama sosyal medyadaki destek reyting tablosuna yansımayınca Bereketli Topraklar o sessiz vedasını gerçekleştirmek zorunda kaldı. Dizinin final bölümü otuz Kasım Pazar akşamı yayınlanacaktı ve bu final izleyiciyi hem şaşırtacak hem de duygulandıracaktı. Savcı Nevim ile Ömer Bereketoğlu arasındaki o gerilim, o karşı koyamadıkları çekim son bölümde güzel bir olaya dönüşecekti. Finalin son sahnelerinde ikilinin evlilik kararı, hikayenin o karanlık çatışma tonunun içinden sıyrılıp gelen bir umut ışığı gibi olacaktı. Tüm kaoslara rağmen bir mutluluk kapısı aralanacaktı. Ama yine de hikayenin bitişi izleyicide buruk bir tat bıraktı. Çünkü bu dizi aslında uzun yıllar sürebilecek bir potansiyele sahipti. İki aile arasındaki güç savaşı, şehrin kaderini değiştiren kadın, sırlarla çevrili barış, her biri onlarca bölüme yayılabilecek derinlikteydi. Yine de ekran dünyası affetmiyor. Bir dizi.